İnşallah bunların yerine çok daha güvenli, modern binaları yaparak sahiplerine teslim edeceğiz.
İnşallah efendim. Tuzla'da özellikle de Sayın Cumhurbaşkanım, sizin özellikle de riyasetinizle çıkartılan kanunlar kapsamında ve bakanlığımızın yardımıyla beraber her fırsatta bize vermiş olduğunuz talimat doğrultusunda bin sekiz yüz yetmiş binada sekiz bin altı yüz altmış beş konutta bağımsız bölümde dönüşüm gerçekleştirdik. altmış site, geçmişte mazisinde kooperatif olan altmış sitenin dönüşümü gerçekleşti. Bugün Penguen Kentsel Dönüşüm sitesinin yıkımını gerçekleştiriyoruz. iki yüz seksen bir malik ve Tuzla halkı olarak sizlere selam ve saygılarımızı sunuyoruz efendim. Ee, arz ederim.
Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Van depremi sonrasında çıkan yasalar kapsamında bizim e, o yasaların eşliğinde e, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kentsel dönüşüm konusundaki ısrarlı talimatlarıyla beraber biz de Tuzla'da bakanlığımızın da işbirliği yaparak e, yaklaşık e, Tuzla'da e, bin sekiz yüz yetmiş binada sekiz bin altı yüz altmış beş bağımsız bölümde kentsel dönüşüm gerçekleştirdik. Ve özellikle de sitelerden altmış sitenin dönüşümü gerçekleştirdik. Bugün burada da e, Penguen sitesi kentsel dönüşüm e, projemizin yıkımını gerçekleştiriyoruz yıkım ruhsatıyla beraber ve iki yüz seksen bir malike hiç bilave ücret almadan yer dönüşümünü yaparak da bu, bu gerçekten vatandaşımızın yanında depreme dayanıklı ve yaşam standartı yüksek evleri de en kısa zamanda teslim edeceğiz. Tüm maliklerimizde özellikle de söylüyorum, altını çiziyorum ki yüzde yüz mutabakat sağlanarak bu proje gerçekleşmiştir. Ee, ve inşallah bundan sonraki projelerimizde de Tuzla'da kentsel dönüşüme, Türkiye'de kentsel dönüşüme devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu bu yeni destekler ve yarısı bizden kapsamındaki yeni proje ve e, özellikle de müjdeleriyle beraber kentsel dönüşüm hız kesmeden daha da ivmelenerek artarak devam edecek. Tuzla'mıza ve ülkemize hayırlı olsun.
Kentsel dönüşümün önemi çok büyük çünkü insanların can güvenliği çok önemli. Bu sebepten e, kentsel dönüşümün çok ciddi e, ciddiye alınması ve e, bir an önce ihtiyaç sahibi olan e, binaların e, dönüşümünün mutlaka en kısa sürede yapılması lazım. Bunun için çok fazla şey söylemeye gerek yok. Mevcut hükümetimiz e, bu konuda gerçekten çok tecrübeli, çok başarılı. E, insanlar bu konuda e, dışarıdan gelen çatlak seslere bence e, çok tevessül etmeden e, direkt e, bu işin tecrübeli e, ellerine kendilerini bırakmaları ve bir an önce kentsel dönüşüme gitmeleri en doğrusu.
Ya binalar aşırı şekilde eskiydi. Yaklaşık otuz beş kırk senelik bina yani. Yıkılmak üzereydi. Şu an en azından yenileniyor. Yeni binada oturmak daha güvenli, daha sağlıklı en azından. Herkesin eline sağlık, emeğe geçen herkesin eline sağlık. En azından yeni binada oturacağız ya, güven altında olacağız.